Herkese selam. Bugün sizlere Maruderm markasına ait Centella Asiatica toniğini tanıtacağım. Bu toniği tanıtmadan önce ben biraz kendi cilt tipimden bahsetmek istiyorum sizlere. Benim yüzüm kendime bildim bileli kuru. Yani genel olarak ağız çevrem, şuralarda görüyorsunuz zaten. Kızarıklıklar var. Genelde burun kenarlarımda kızarıklık. Bu birçok insanın yaşadığı bir şey. Herhalde silmeye dayalı olarak falan genelde kızarıyor. Acı yediğim zaman özellikle biber turşusu yemeyi çok severim. <laughs> Kahve içmeye bayılırım. Ve gözlemlediğim bir şey, kahve içtikten sonra, işte acı biber yedikten sonra. Yani beslenme şeklim e, yüzümde kızarıklık yapacak her şeyi içeriyor. Sanki şey diyorum, öyle şeyleri yemeyi seveyim ki bunları yiyince yüzüm yansın, <laughs> yüzüm kızarsın. Ve bunları tükettikten sonra da o kızarıklıklar had safhaya ulaşıyor. Bunları bildiğim halde yemekten içmekten vazgeçecek miyim? Tabii ki de hayır. E, bu kızarıklarla baş etmek için tabii böyle hem içeriden suyla besleyeceğiz. Sürekli su içeceğiz. Yersen. Bir de dışarıdan bunun gibi mükemmel ürünlere şans vereceğiz. Şimdi neden mükemmel diyorum? Niye bu kadar beğendim bu ürünü? Çünkü genelde bu ürünleri aldığımızda hani şuralarda şöyle işte B beş vitamini, pantenol falan yazdığında ya da aloe veralı çok fazla görürüz. Yazdığında zannediyorsun ki sen ürünün içinde e, gerçekten aloe vera var. Ürünün içinde gerçekten bol miktarda pantenol bulunuyor. Nemlendirici özellikteki ürünler bulunuyor sanıyorsun. Tak çeviriyorsun arka tarafı. Bu bence her insanın yapması gereken bir şey. Buradaki içerik listesini muhakkak okuyun. Bilmediklerinizi bir Google'layın, araştırın. Yani hemen çıkıyor zaten neye yaradığı. En çok kullanılandan en az kullanılana doğru gidiyor ürünler. Ve bakıyorsun ilk sırada su var. Genelde çoğu üründe bunu görürüz zaten. Bir sonraki direkt e, ürünün şu ön yüzünde bahsedilen Centella Asiatica. Bu ne işe yarıyor? Cildi sakinleştirir, kızarıklıklara çok iyi geliyor. Seramid zaten ki cildimizin bariyerlerinde de mevcut olan bir şey. Ve beş farklı hyaluronik asit türevi bulunuyor. Bunun için çok çekilmiş video var ama e, kısaca şöyle bahsedebilirim. Hyaluronik asit hani olan ürünleri hep böyle içinde hyaluronik asit bulunuyor falan diye pazarlıyorlar ya. E, fayda sağlaması için bir türevi, iki türevi değil, bir üç dört çeşidinin içinde bulunması lazım. Çünkü bazısı daha büyük parçacıklı, bazısı daha küçük parçacıklı. E, ben de araştırıp öğrendiğim bilgiler kadarıyla söylüyorum size ama daha emin olarak kullanmak istiyorsanız çeşidi bol olan e, ürünleri kullanmalısınız. Şimdi şöyle bir disk yardımıyla hemen göstereceğim size. Hiçbir şey kullanmadım ki daha iyi görün aydınlanmayı diye.
Gözeneklerimin açıldığını hissetmeye başladım şu an. Bu ışıkta çok belli olmuyor. Şimdi biraz da ışıkta bakalım. Yüzümde hiçbir efekt, hiçbir filtre yok. Sivilcelerimden de anlıyorsunuzdur. Siyah noktalarımdan. Soğuk hava yüzünüze çarpar ya, serin serin hissedersiniz. Öyle bir ferahlama hissi var şu an. Duştan çıktıktan sonrası için tavsiye ediyorum. Çünkü şimdi kış, e, sıcak suyla yıkanmayın diyorlar ama mümkün değil. Bu soğuk havada kimse ılık suyla falan yıkanamaz. Değil soğuk, ılık suyla kimse yıkanamaz. Mecburen sıcak suyla yıkanıyoruz ve o yüzden kuruluklar daha çok artıyor. Özellikle duş sonrası muhakkak böyle bir tonik nemlendiricinizden önce kullanırsanız kesinlikle çok işinize yarar. Üstümdekiyle de aynı renk. Bilerek seçmedim gerçekten. Denk geldi. <laughs> Çok güzel. Güle güle kullanın şimdiden.